Bu videoda, evinizden derhal uzaklaştırmanız gereken ve fakirliği ve durgunluğu çeken beş şeyden bahsedeceğiz. Bu bilgilere çok dikkat etmeniz çok önemli, çünkü eğer kendinizi bir rutinde sıkışmış hissediyorsanız ve istediğiniz her şey hep ulaşılmaz gibi görünüyorsa, muhtemelen bunun nedeni bu beş şeyden bir veya birkaçıdır. Size bunların ne olduğunu ve neden onlardan kurtulmanız gerektiğini detaylı bir şekilde açıklayacağım. Ancak başlamadan önce, sizi kanala abone olmaya, videolarımızı beğenmeye ve sevdiklerinizle paylaşmaya davet ediyorum. Onlara daha iyi bir yaşam dilemek için. Aşağıya yorum yaparak evrenden ne kadar açık bir şekilde bereket almaya hazır olduğunuzu belirtin ve her şey için minnettarlığınızı ifade edin. Kelimelerinizin sonsuzluğa yankılanmasına izin verin ve istediğiniz her şeyi çekin. Eğer hayatınızın çekim yasasıyla dönüştürülebileceğine inanmıyorsanız, bu video size göre değil. Aksi takdirde, sonuna kadar izleyin çünkü söyleyeceklerimi tam olarak anlamanız, istediğiniz sonuçları elde etmek için çok önemli. Öncelikle, dünyadaki her şeyin enerji olduğunu anlamak önemlidir. Sizden evinizdeki her nesneye kadar her şeyin bir enerji titreşimi vardır ve bu titreşim sizi ileriye taşıyabilir ya da geride tutabilir. Bunu fark ettiğimde, her eşyamı dikkatlice gözden geçirmeye başladım ve birçoğunun geçmişimle bağlantılı olduğunu keşfettim. Onları hayatımdan çıkardığımda, hayal bile edemeyeceğim mucizeleri gerçekleştirmeye başladım. Kendinize birkaç dakika ayırın ve dikkatlice dinleyin, çünkü bu bilgi inanılmaz derecede güçlüdür. Eğer bunu hayatınıza uygulayabilirseniz, siz de mucizelerin gerçekleştiğini göreceksiniz. Şimdi detaylandıracağım beş şey, titreşim ilkesiyle ilgilidir. Haydi başlayalım. Evinizden uzaklaştırmanız gereken ilk şey, artık kullanmadığınız kıyafetlerdir. Bir kıyafet satın aldığınızda, o kıyafet belirli bir enerji taşır ve bu enerji, o an içinde bulunduğunuz duruma karşılık gelir. Bunu bir düşünün. Muhtemelen sevdiğiniz ve sürekli giydiğiniz kıyafetler satın aldığınız bir deneyim yaşamışsınızdır, ancak daha sonra bir nedenden dolayı onları giymeyi bırakmışsınızdır. Bunun neden olduğunu biliyor musunuz? Çünkü siz değiştiniz. Bizler sürekli büyüyor ve gelişiyoruz ve eskiden sevdiğiniz şeyler artık şimdiki halinize uymayabilir. Artık giymediğiniz kıyafetler, geçmişinizin enerjisini taşır ve bu enerji, şu anki enerjinizle uyumlu değildir. Bu kıyafetleri saklamak, sizi geride tutabilir ve ilerlemenizi engelleyebilir. Bu nedenle, dolabınızı temizlemek ve sadece sizi mutlu, rahat ve kendinize güvenli hissettiren kıyafetleri saklamak önemlidir. Aynaya baktığınızda kendinizi iyi hissetmenizi sağlayan kıyafetleri tutun.
Artık giymediğiniz kıyafetleri, hala iyi durumdaysa bağışlayabilir veya kullanılamayacak durumdaysa atabilirsiniz. Bu kıyafetlerden kurtulmadan önce, önemli bir şey yapmak için biraz zaman ayırın. Her bir kıyafeti elinize alın ve paylaştığınız anılar ve zaman için teşekkür edin. Bunun nedeni, her kıyafetin bir enerjisi vardır ve uygun bir veda ile döngüsünü tamamlaması gerekir. Bu kıyafetleri giydiğinizde, kesinlikle hayatınıza harika anılar kattılar. Teşekkür etmek, bu enerjiyi serbest bırakmanıza ve hayatınıza yeni, pozitif enerjinin girmesi için alan açmanıza yardımcı olur. Bunu yaparak, yeni bir başlangıç yapabilir ve hayatınıza heyecan verici yeni deneyimler davet edebilirsiniz. Enerjinizi bloke eden ikinci şey ise kırık eşyalardır. Bu, mutfak eşyalarından dekoratif bir vazo veya ayna gibi herhangi bir şeyi içerebilir. Bir resim ya da evinizdeki herhangi bir eşya olsun, unutmayın ki eviniz sizin tapınağınızdır ve ona iyi bakmak esastır. Evinizde kırık eşyalar bulunduğunda, bu eşyalar pozitif enerji akışını kesintiye uğratabilir. Kırık bir tabak, çatlak bir vazo ya da kırık bir ayna zararsız görünebilir. Ancak bu eşyalar negatif titreşimler taşır ve genel refahınızı etkileyebilir. Bu kırık eşyaları yapıştırarak tamir etmeye çalışmak yerine, onları bırakmak daha iyidir. Bir şey kırıldığında, orijinal bütünlüğünü ve enerjisini kaybeder ve bu da onu pozitif enerjiyi engelleyen bir nesne haline getirir. Artık kullanmadığınız kıyafetlerle yaptığınız gibi, kırık eşyalara da minnettarlıkla veda edin. Size sağladıkları hizmet ve hayatınızda oynadıkları rol için onlara teşekkür edin. Onlarla ilişkili anıları ve hatıraları kabul edin ve onları sorumlu bir şekilde atın. Bu minnettarlık eylemi, eşyanın taşıyabileceği herhangi bir artık enerjiyi serbest bırakmanıza ve evinize yeni pozitif enerjinin akması için alan yaratmanıza yardımcı olur. Yaşam alanınızdan kırık eşyaları çıkardığınızda önemli bir fark hissedeceksiniz. Eviniz daha hafif, uyumlu ve davetkar hale gelecek. Enerji özgürce akacak ve yenilenmiş bir huzur ve berraklık hissi yaşayacaksınız. Evinizi düzenli olarak kontrol edip kırık eşyaları hemen çözmek önemlidir. Düzenli ve bakımlı bir ev tutarak, refahınızı ve kişisel gelişiminizi destekleyen bir ortam yaratırsınız. Eviniz ruh halinizi yansıtır. Bu nedenle kırık eşyalardan arındırılmış bir ev tutmak, hayatınızdaki pozitif enerjiyi artırmak için basit ama güçlü bir adımdır. Bu uygulamayı benimseyin ve yaşam alanınızda ve genel mutluluk ve denge hissinizde meydana gelen dönüşümü deneyimleyin.
Bu ders, metafizik alanındaki en büyük öğretmenlerimden birinden geliyor. Bana, hayat yolculuğunuzun giydiğiniz ayakkabılara yansıdığını öğretti. Ayakkabılarınız sadece işlevsel değildir. Onlar enerji taşır ve hayatınızın yolunu etkileyebilir. Bu yüzden onları temiz ve iyi durumda tutmak çok önemlidir. Eve geldiğinizde, ayakkabılarınızı temizleme alışkanlığı edinin. Bu basit eylem, ayakkabılarınızın dışarıdan kapmış olabileceği negatif veya dış enerjinin evinize girmesini engeller. Evinizi bir tapınak olarak düşünün. Şunu bir düşünün. Eğer ayakkabılarınız eski ve kirliyse, bu enerjinin hayatınızda kırık bir yol yaratmasını ister misiniz? Muhtemelen hayır. Ayakkabılarınızı iyi durumda tutmak, yolculuğunuzun sorunsuz ve pozitif olmasını sağlamak gibidir. Eğer ayakkabılarınız tamir edilemeyecek kadar eski ise, onları yenileriyle değiştirmek daha iyidir. Yeni ayakkabılar sadece fiziksel konforunuzu desteklemez, aynı zamanda yeni bir başlangıcı ve net bir yolunuz olduğunu simgeler. Ayakkabılarınız her gün vücudunuzun ağırlığını taşır ve günlük rutininiz sırasında çevrenizdeki enerjiyi emer. Bu büyük bir sorumluluktur. Bu yüzden onlara biraz sevgi ve özen göstermek önemlidir. Ayakkabılarınızı temiz ve iyi durumda tutmak, küçük ama etkili bir alışkanlıktır. Ayakkabılarınızı düzenli olarak temizlemek için zaman ayırdığınızda, sadece bir aksesuarı korumuyorsunuz. Hayat yolculuğunuzu besliyorsunuz. Bu, evinize pozitif enerji getiren ve kendinize güvenle ve netlikle ilerlemenize yardımcı olan basit bir günlük rutindir. Bu yüzden, bir dahaki sefere eve geldiğinizde, ayakkabılarınızı temizlemek için bir dakikanızı ayırın. Aşınma olup olmadığını kontrol edin ve hala sizi ileriye taşıyacak durumda olup olmadıklarını görün. Unutmayın, ayakkabılarınız sadece bir giysi değildir. Onlar yürüdüğünüz yolun bir yansımasıdır. Onlara iyi bakın ve onlar da size iyi bakacaktır. Dördüncü şey, evinizde bulundurmamanız gereken eşyalar. Bu konu özel dikkat gerektirir, çünkü çoğu insan genellikle bu tür eşyaları saklar. Bahsettiğim şey, artık hayatta olmayan insanlara ait eşyalar ve kıyafetler. Anıları canlı tutmak isteğiniz doğal olsa da, hatıraların zihninizde ve kalbinizde kalması gerektiğini unutmayın. Geriye kalan her şey, geçmişe bağlı enerjidir. Eğer birisi artık hayatınızda değilse, onu bırakın. Ruhlarının, eşyalarına bağlı kalmadan yolculuklarına devam etmesine izin verin. Bu eşyaları saklamak, evinizde duygusal durgunluğa neden olabilir ve yeni, pozitif enerjinin akışını engelleyebilir. Bunun yerine, şimdiki hayatınızın bir parçası olan şeylere odaklanın. Geçmiş geçmişte kaldı, artık fiziksel dünyada yok.
Bir deyişle, e ölüler ölülerini gömsün. Bu eşyaları serbest bırakarak, şimdiki benliğinizle uyumlu yeni anılar ve deneyimler için alan yaratırsınız. Bu, kaybettiğiniz insanları unutmanız gerektiği anlamına gelmez. Sadece onları bırakarak ve ilerleyerek onları onurlandırırsınız. Yaşam alanınızı geçmiş enerjilerden arındırmak, taze ve canlı bir ortam yaratmanıza yardımcı olur ve bu da olumlu değişiklikleri kabul etmenizi ve gelişmenizi sağlar. Beşinci ve son şey, dağınıklık. Evinizdeki enerji özgürce akmalıdır. Ortamınız ne kadar açık ve temiz olursa, enerji o kadar iyi dolaşır. Evinizi düzenli tutmaya çalışın. Dağınıklık, enerji akışını engeller ve hayatınızda durgunluğa neden olabilir. Eşyalarınızı düzenleyin, ihtiyaç duymadıklarınızı bağışlayın veya atın. Bu, evinizdeki enerjiyi yenilemenin ve hayatınıza pozitif bir akış getirmenin en etkili yollarından biridir. Unutmayın, eviniz sizin enerjinizi yansıtır. Onu temiz, düzenli ve pozitif enerjiyle dolu tutarak, kendi yaşam yolculuğunuzu da aydınlatırsınız. Bu basit adımlar, hayatınızda büyük bir dönüşüm yaratabilir. Evinizi düzenli tutun. Pencereleri açarak temiz hava ve güneş ışığının içeri girmesine izin verin. Hiçbir şeyin yolunda durmasına izin vermeyin. Evinizi, kalbinize neşe getiren güzel bitkilerle renklendirmeye çalışın. Her sabah yatağınızı toplayın ve size dinlenme imkanı sunduğu için ona teşekkür edin. Unutmayın, yatağınız da bir enerjidir. Evinizi mümkün olduğunca uyumlu hale getirmeye çalışın. Bu lüksle ilgili değil, hareket halindeki enerjiyle ilgilidir. Temiz ve uyumlu bir evle, size verdiğim bu beş noktayı uygulamaya başladığınızda, önemli bir değişiklik hissedeceksiniz. Kendinizi daha hafif hissedecek ve hayatınızdaki durumların çözülmeye başladığını göreceksiniz. Enerjinin akmasına izin verin ve hayatınız tamamen iyileşecek. Sadece benim sözlerime inanmayın, kendiniz deneyin. Bir gün, büyük bir metafizik öğretmeni bana şunu söyledi. Eğer şimdiki zamanınızın harika olmasını istiyorsanız, geçmişiniz ölmeli. Evinizi temizleyin. Artık sizinle rezonans yapmayan o negatif enerjiden kurtulun ve yakında mucizelerin gerçekleştiğini göreceksiniz. Bu videoyu tamamlarken, unutmayın ki evimizin durumu enerjimizi ve genel refahımızı büyük ölçüde etkiler. Çevremizde yapılan basit değişikliklerin hayatımızda nasıl derin bir etki yaratabileceği inanılmazdır. Artık kullanmadığınız kıyafetlerden, kırık eşyalardan ve vefat etmiş sevdiklerinizle ilişkili nesnelerden kurtularak, pozitif enerjinin özgürce akması için alan yaratırız. Bu bize, çevremizdeki her şeyin enerji taşıdığını hatırlatır.
Bu, çevremiz ve kendi enerjimiz arasında bir dans gibidir. Bilinçli bir şekilde şimdiki benliğimizle uyumlu şeylerle çevrili olmayı seçtiğimizde, inanılmaz dönüşümlerin kapılarını açarız. Eşyalarımıza veda ederken minnettarlığın gücünü pekiştiririz. Bu, onların hayatımızda oynadığı rolü onurlandırmanın ve yeni bir başlangıcı kucaklamanın bir yoludur. Evinizi temiz tutmak, düzenlemek ve pozitif enerjiyle doldurmak, hayatınızda büyük bir fark yaratabilir. Bu basit adımları uygulayın ve hayatınızın nasıl dönüştüğünü görün. Unutmayın, eviniz sizin enerjinizin bir yansımasıdır. Onu temiz ve uyumlu tutarak, kendi yaşam yolculuğunuzu da aydınlatırsınız. Yeni bizi bekleyen bölümü kucaklamak. Ayrıca, dağınıklığı ortadan kaldırmak ve gerçekten sevdiğimiz ve uyum sağladığımız şeyler için alan yaratmak son derece tatmin edicidir. Uyumlu ve canlı bir yaşam alanı yaratmak, mükemmellik veya pahalı dekorasyonla ilgili değildir. Evimize pozitif titreşimler katmakla ilgilidir. İster pencereleri açarak temiz hava ve güneş ışığının içeri girmesine izin verin, ister güzel bitkiler ekleyin ya da sadece her şeyi düzenli tutun, bu küçük ama etkili adımlar mucizeleri hayatımıza davet eder. Bu bir domino etkisi gibidir. Fiziksel çevremizi enerjimizle uyumlu hale getirdikçe, olumlu değişiklikler ve bir hafiflik hissi yaşamaya başlarız. Bu, kendini keşfetme ve bilinçli yaşam yolculuğunun heyecan verici bir macerasıdır. Bu nedenle, sizi harekete geçmeye ve ruhunuzu besleyen, ilerlemenizi destekleyen bir alan yaratma yolculuğuna çıkmaya teşvik ediyorum. Bu değişikliklerin hayatınızın diğer alanlarına nasıl yansıdığını görün. Unutmayın, eviniz sizin tapınağınızdır ve enerjinizi uyumlu hale getirerek, harika şeylerin gerçekleşmesi için zemin hazırlıyorsunuz. Çevremizin gücünü kucaklayalım, pozitif enerjinin akmasına izin verelim ve hayatımızda sihrin gerçekleşmesine tanık olalım. Eğer paylaştığım bilgileri beğendiyseniz, bir yorum bırakın, videoyu beğenin ve eğer burada yeniyseniz, Budizm Felsefesi kanalına abone olarak öğrenmeye devam edin. Bir sonraki videoya kadar, Tanrı sizi her zaman korusun. Çok teşekkür ederim.